Sen dedin Roma'nın çok büyük bir etkisi var diye. İncil'in Hristiyanlığın üzerinde.
Roma'nın etkisi, her kültün etkisi Hristiyanlığa sızmıştır. Şarap tanrısı Dionysos'tan tutun, Apollinaris'ten tutun, Mitra dininde işte kan akıtarak işte dünyanın kurtulması anlayışından tutun. İzis kültü, birebir İzis kültü zaten isminde kendini gösteriyor. İzus, yani en eski metinlerde İsa, Yesus, Yeşua yazmıyor. İzis kelimesi yazıyor. Yani İzus, yani <laughs> birebir oradan almış. Bütün kültleri karıştırmış ve ortaya sunmuş. Roma'nın öyle bir etkisi var ki Pontifex Maximus. Pontifex Maximus kimdir? Roma devletinde bütün kültlerden sorumlu olan başrahiptir. Peki bu ismi bugün nerede görüyoruz? Hristiyanlarda devam kullandıklarını görüyoruz. Vatikan Kilisesi'nin baş lideri yani Papa kendisi için Pontifex Maximus tabirini kullanıyor ve Pontifex Maximus'un mesela Mitralıların kullandığı o balık şeklindeki e, şapkayı kullanıyor bugün kiliseler. Pontifex Maximus'un kullandığı böyle dünyaya benzeyen bir başa takılan tacını bugün birebir Vatikan'daki Papa devam kullanıyor. Bırakın e, Roma kültündeki ve Pers kültündeki inançların Hristiyanlığa sızması, hiyerarşileri bile bile, kilise hiyerarşisi birebir e, devam sızmış ve isimlerini de bir gün devam kullanıyorlar. Ama beyefendi diyor ki ne alakası var <laughs> diyor. Komedi bunlar ya. Bu etkilerle kalmıyor arkadaşlar. Daha yüzlerce etkiler var. Mesela Herküles hikayesinin birebir İsa'da uygulandığını, yani Herküles de yarım tanrı, kendini kurban ediyor. Annesi insan, Mitra, Helenist, Roma kültlerinin hepsini içine barındıran bir çarman çorman bir din yapmışlar. Roma devletinin dini olan işte insan kültü veya Sezar insan tanrı, insan Sezar tanrı anlayışı birebir Hristiyanlıkta bunu görüyoruz. İsa hem kraldır, hem e, e, Sezar'dır, hem insandır, hem tanrıdır. Roma devletinde Sol Invictus e, anlayışı bazı Sezarlarda bu simge, yani arkasındaki güneşi e, simbolizmini birebir İsa'da ve Meryem'de görebiliyoruz. Yani Roma daha ne yapsın?